Az kaldı.
Ne resmi yapıyorsun Pat?
Size söyleyemem ama bitince gösteririm.
Ben ne yaptığını biliyorum Pat. Manny'nin resmini yapıyorsun.
Hayır.
Fixit'inkini mi yapıyorsun?
Aa.
Tamam Picasso. Neden ne resmi yaptığını bize göstermiyorsun?
Büyük, parlak ve çok.
Bir çivi mi? Neden bir çivi resmi yaptın ki?
Çünkü ben bir çekicim.
<laughs> Ben beğendim.
Ben de Pat.
Aa, teşekkür ederim.
Merhaba Manny, merhaba aletler. İşinizi bölmek istemem ama ev yapımı dondurulmuş yoğurdumun biraz tadına bakmak ister misiniz acaba?
Aa, merhaba Bay Lopert. Hayır, bölmüyorsunuz ve çok düşüncelisiniz.
Evet, biz dondurulmuş yoğurda bayılırız.
Yes, yogurt is our favorite. Yoğurdu biz çok severiz.
Çok iyi. Size biraz ikram edeyim. Hem de kendi icadımla.
Bu ne işe yarar Bay Lopert?
Ben buna süper yoğurt kaşığı ismini verdim. Hiç güç harcamak zorunda kalmıyorum.
Bu çok zekice Bay Lopert.
Ee, buralarda bir şeyler yapabilen tek kişi sen değilsin Manny.
İyi
Neler oluyor?
Saklanın.
Gerçekten mi? Nerede? Bir şey göremiyorum. Oh. Hmm, bu çilek.
Yes, shut it up. Kapatın şunu Bay Lopert.
Ay, durdu.
İşte. Ah, çok üzgünüm. Bunun sorunu nedir bilmiyorum. Belki de yeni pillere ihtiyacı var.
Ha evet, sorun bu işte.
Önemli değil. Eminim bir dahaki sefere daha iyi bir şey icat edersiniz.
Ha, biliyorum, edeceğim beni. Ama şu yaptığımız pisliğe baksana.
Merak etmeyin Bay Lopert, biz hallederiz.
<laughs> Teşekkür ederim Manny. Hadi Fluffy, dükkana dönsek iyi olacak.
Güle güle Bay Lopert.
Ben bakarım Manny.
Thank you Stretch. Hello, tamirci Manny'nin yeri, siz bozun.
Biz tamir edelim.
Ben Manny.
Hello Manny, ben Bayan Portillo. Yardım lazım.
Nasıl yardımcı olabiliriz?
I have a mouse.
Bir fare mi var?
Yes, in my bakery, fırınımda. Fare kapanım da çalışmıyor. Buraya gelip bana yardım edebilir misin?
Elbette Bayan Portillo, hemen geliyoruz. Hadi aletler, yapacak bir işimiz var. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Hop zıplayın.
Hey gidelim.
Hop zıplayın.
Oh yeah, let's go.
Hop zıplayın. Yavaşlama.
İzle.
İşimize very quickly.